Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hurda piyasasına tekrardan hoş geldiniz. Ben Uğur. Çalışmaya devam ediyoruz. Uzun bir süreden sonra bu ilk videomuz. Böyle ara ara ara, ara veriyoruz biliyorsunuz. Şu an çalışıyoruz. Temizlik. Şimdi burada şöyle mekanlar var. Arkadaşlar temizliyor. Böyle ekip sağlam. Şimdi bir kısmımız geri dönüşüme gitmeyen atıkları temizliyoruz. Bir kısmımız da geri dönüşüme giden atıkları temizliyoruz. Şimdi ben de halim şöyle bir önce kameradan bakayım, yakışıklı çıkıyorsam size göstereceğim. Ben de böyleyim. Şu an her tarafım ter, ter içinde. Dur şöyle bir resim çekeyim de. Şimdi çalışıyoruz. Bugün günlerden pazartesi. Arkadaş da geliyor. Dur onu da göstereyim tekrardan. İki kişi daha var. Onlar arabaya boşaltmaya gittiler. Okul temizliği yapıyoruz. Ne ararsam var. Çöp, plastik, kağıt, karton. Müdür de yukarıda bağırıyor. Bana bağırmıyor. Şimdi içeri gideceğim. Kalan malzemeleri temizleyeceğiz. Dur. Elemanları yine göstereyim. Şöyle devam edelim. İçeri gideriz. Tamam, ben içeri gidiyorum. Sana kolay gelsin. Hatıra diye video çekiyorum. Artık izlersin. Ha, şurayı temizliyoruz. Şu okul. İçerisi böyle. Şimdi yukarı çıkacağım. Asansör dolu olduğu için merdivenleri kullanacağım. Bak, eksi birdeymiş aslında bakarsan. Yani bu katta. Bu kat yok, bu kat değil. Ben nereden geldim ki? Bu da ayrı mevzu. Buradan da gelmedik. Ulan nereden geldim unuttum. Dur, buradan değildi ya. Şuradan. Pardon. Şöyle gidiyoruz tekrardan. Dur. Videolar ara verdik ama işler ara vermedik. İşler çok yoğun olduğu için video çekmiyorum.
Havuz var burada. Mükemmel. Çıkış şurada mıydı acaba? Lan nereden geldim ki ben ya? Geldiğim yer burası değil. Şuradan çıktım da. Şuradan, ha buradan geldim lan, pardon. <clears throat> Kafa bir milyon oldu yemin ediyorum. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şöyle şuraya çıkayım. Bu birinci kat. Diğer katları temizledik de. Fırsat olursa gösteririm. Ha, şunları söktüm. Buraya komple söktüm böyle. O minderler var ya. Şimdi potaları sökeceğiz. Başarabilirsek. Evet, durum böyle arkadaşlar. Şimdi de göstereyim. Çalışıyoruz yani. Ee, fırsat bulursam da düzenli videolara devam edeceğim. Görüşürüz.